Düş Ses ile Zihin Yankıları'ndan herkese merhaba. Günlük yaşantılarımızın içerisinde gözden kaçırdığımız ve belki de nedenini düşünmediğimiz olaylar vardır. Mesela pişirme sırasında ekmek hamurunun kabarmasına karşılık neden hamurun miktarının artmadığını hiç düşündünüz mü? Evde bir poşet patlatırken neden poşetin içindeki hava miktarı artmasına rağmen poşetin kütlesi değişmez? Bir kutuda yer alan karbonat ve sirke karışımı nasıl bir reaksiyona girer ve neden bu reaksiyon sırasında kutunun içindeki gaz miktarı artmasına rağmen kutunun ağırlığı değişmez? Tüm bu soruların cevapları kimya bilimine götürüyor bizleri. Evet, Düş Ses ile bu hafta kütle korunumu yasasının keşfine doğru bir yolculuğa başlıyoruz. Düş Sesle yolculuğumuzda Antik Yunan dönemindeyiz. Antik Yunan filozoflarından Empedokles maddenin temel yapı taşlarını açıklamaya çalışmış. Ona göre dört temel unsur vardı: Toprak, su, hava ve ateş. Bu dört element evrende sürekli bir dönüşüm içindeydi ve bu elementlerin bir araya gelmesiyle farklı maddeler oluşuyordu. Örneğin toprak ve su bir araya gelerek çamur oluştururken hava ve ateşin birleşmesiyle sıcak hava meydana geliyordu. Bir diğer Yunan filozofu Demokritos, maddenin yapı taşlarını açıklamada erken bir yaklaşımı temsil eder. Ona göre madde sonsuz sayıda küçük, bölünemez ve boşlukta hareket eden parçacıklardan oluşuyordu. Bu parçacıklara atomos adını verdi. Çeşitli şekil, boyut ve ağırlıklara sahip olduklarını düşündü. Bu atomoslar boşlukta hareket ediyor, farklı kombinasyonlar oluşturarak çeşitli maddeleri meydana getiriyordu. Demokritos'un atom teorisi modern kimyanın temelini oluşturan atom kavramının erken bir versiyonunu temsil eder. Düş Sesle yolculuğumuza Orta Çağ'da devam ediyoruz. Orta Çağ boyunca kimya ve doğa felsefesi alanındaki düşünceler çoğunlukla Antik Yunan felsefesinden etkilenmişti. Ancak bunlara dini inançlar ve mistisizm de eklendi. Orta Çağ boyunca özellikle Batı Avrupa'da bilimsel düşünce ve araştırmaların önünde dini ve dinsel otorite engelleri vardı. Bu dönemdeki kimyasal teoriler ve düşünceler genellikle eski filozofların fikirlerinin yorumları veya onların eserlerinin yeniden yorumlanmasıydı. Özellikle İslam bilim dünyasında Yunan filozoflarının eserlerinin tercümeleri ve yorumları üzerine çalışmalar yapıldı. İbn Sina, Hayyan ve Roger Bacon gibi isimler doğa felsefesi ve kimya alanlarında çalışmalar yapan bazıları. Bu dönemde madde ve elementler hakkındaki düşünceler genellikle 4 element toprak, hava, su ve ateş veya 5 element metal, su, hava, toprak, ateş teorilerine dayanıyordu. Ayrıca Civa, sülfür, tuz gibi maddelerin elementler olduğuna inanılıyordu ve bu maddelerin farklı kombinasyonları tüm maddelerin oluşumunu açıklamak için kullanılıyordu. Düş Sesle yolculuğumuzda sırada 17. ve 18. yüzyıllarda yaygın olarak kabul gören flogiston teorisindeyiz. Teoriye göre maddelerin yanma sürecinde ortaya çıkan flogiston adı verilen gizemli bir madde vardı. Odun kömürü gibi yandığında geriye en az kül bırakan nesneler flogiston bakımından en zengin nesnelerdi. Bilim insanlarının kabul ettiği bu teoriye ters düşen kimi gözlemler de vardı. Bunlardan biri yanma için havanın gerekliliğiydi. Bir diğeri kurşun gibi madenlerin erime derecesinde ısıtıldığında yüzeylerinde oluşan kalksın maddenin eksilen bölümünden daha ağır olmasıydı. Yanma olayını açıklamadaki güçlüğün bir nedeni gazlara ilişkin bilgi eksikliğiydi. 1756'da İskoç kimyageri Joseph Black sabit gaz dediği karbondioksiti buluncaya dek bilinen tek gaz havaydı. Joseph Priestley daha sonra deneysel olarak 10 kadar yeni gaz keşfetti. Bunlardan biri onun yetkin gaz dediği, ileride Lavoisier'in oksijen adını verdiği gazdı. Priestley oksijeni bulmasına karşın flogiston teorisinden kopamadı. Düş Sesle yolculuğumuzda 1770'lerin sonlarındayız. Antoine Lavoisier yanma olayı üzerine çalışmalarını yoğunlaştırmış ve kapalı kaplarda gerçekleştirdiği deneylerle yanma sırasında madde miktarının değişmediğini gözlemlemiştir. Örneğin fosfor yakıldığında kapalı bir kap içindeki hava miktarında bir azalma olmamasına rağmen fosforun kül haline gelmesi sırasında hava içindeki gaz miktarında bir artış olduğunu tespit etmiştir. Bu gözlem maddenin korunduğu ve sadece form değiştirdiği fikrini desteklemiştir. Lavoisier, Priestley'in deneylerinden bir adım daha ileri gider. Cıvadan ayırdığı cıva oksiti tarttıktan sonra daha fazla ısıtır. Kora dönüşen kırmızı oksitin giderek yok olmaya yüz tuttuğunu, geriye belli sayıda cıva taneciyle solunum ve yanma sürecinde atmosferik havadan daha etkili bir miktar elastik akıcı kaldığını saptar. Elastik akıcı Priestley'in yetkin gaz dediği şeydi. Lavoisier üstelik bu artığın ağırlığı ile civanın ilk aşamadaki ısıtılmasından azalan hava ağırlığının da eşit olduğunu belirledi. Dahası cıva oksitin ısı altında cıvaya dönüşmesiyle kaybettiği ağırlık etkili bölümüyle yani oksijenle birleşmesiyle gerçekleşmekteydi. Başta önemsenmeyen bu teori suyun iki gazın birleşmesiyle oluştuğuna ilişkin Cavendish'in deney sonuçlarını da açıklayınca bilim dünyasında dikkat çekti. Şimdi burada bir parantez açalım. Cavendish deneylerinde asitlerin metal üzerindeki etkisinden yanıcı dediği bir gaz elde etmiş, bunu flogiston sanmıştı. O dönemdeki bilgiler yanlış yorumlamasına yol açtı ve yanıcı dediği gazın hidrojen olduğunu keşfedemedi.
Ancak Priestley'in bir deneyi onu bu yanlış yorumdan kurtardı. Priestley, hidrojen ve oksijen karışımı bir gazı elektrik kıvılcımıyla patlattığında bir miktar çiğin oluştuğunu görmüştü. Aynı deneyi tekrarlayan Cavendish daha ileri giderek patlamada yanıcı gazın tümünün, normal havanın ise 5'te 1'inin tüketildiğini, oluşan çiğin ise arısı olduğunu saptadı diyerek parantezi kapatalım. Lavoisier tüm bu deneylerin sonucunda yanma ve oksidasyon gibi kimyasal reaksiyonlarda maddenin kaybolmadığını, sadece form değiştirdiğini gözlemleyerek kütlenin korunumu yasasını tanımladı. Lavoisier'in bu çalışmaları 1789'da Elementlerin Kimyası adlı eserinde toplandı ve kütle korunumu yasasının resmi olarak tanıtılmasını sağladı. Bu yasa kimyanın temel prensiplerinden biri olarak kabul edilir ve kimyasal reaksiyonlarda maddenin korunmasını açıklar. Kütlenin korunumu yasası bir kapalı sistemde gerçekleşen kimyasal bir reaksiyonda toplam kütlenin değişmeyeceğini ifade eder. Yani bir kimyasal reaksiyon sırasında başlangıçtaki maddenin kütlesi reaksiyon sonucunda oluşan ürünlerin kütlesi toplamına eşittir. Kimyasal olaylara giren maddelerin kütleleri toplamı oluşan ürünlerin toplamına eşittir de diyebiliriz. X artı Y eşittir Z artı T tepkimesinde X ve Y girenler reaktif olsun, Z ve T ise ürünlere yani kütleye eşittir. Kimyasal maddelerin kütleleri atom sayıları ile orantılı olduğundan tüm kimyasal tepkimelerde atom sayıları korunur. Buna örnek verecek olursak 1 mol karbon atomu 12 gram, 1 mol oksijen molekülü 32 gramdır. Buna göre 1 mol karbondioksit atomu 44 gramdır. Lavoisier, doğanın tüm işleyişlerinde hiçbir şeyin yoktan var edilmediği, tüm deneysel dönüşümlerde maddenin miktar olarak aynı kaldığı, elementlerin tüm bileşimlerinde nicel ve nitel özelliklerini koruduğu gerçeğini tartışılmaz bir aksiyom olarak ortaya sürebiliriz demiştir. Lavoisier, Cavendish'in ve Priestley'in çalışmalarını ve sonuçlarının yardımıyla bu yasayı tanımlamasına karşılık haklarını vermemiş. Lavoisier'in aslında ne yeni kimyasal bir nesne ne de yeni bir kimyasal olgu keşfettiği söylenebilir. Onun amacı yeni ve işler bir sistem kurmakmış ve nitekim öyle olmuş. Düş sesle sırada bilim dünyasına sağladığı katkılardayız. İlk olarak kimyanın temel prensiplerinden biri olması ve kimyasal reaksiyonların anlaşılmasında temel bir referans noktası olması. İkincisi, bu yasa kimyasal deneylerin planlanması ve sonuçlarının yorumlanmasında kritik bir rol oynar. Deneylerde beklenen sonuçların önceden tahmin edilmesine ve deneylerin doğruluğunun kontrol edilmesine yardımcı olur. Üçüncüsü, kimyasal denklemler. Kimyasal reaksiyonların denklemlendirilmesi ve dengelenmesi sırasında kütlenin korunumu yasası temel alınır. Bu sayede bir reaksiyonda başlangıçtaki maddelerin ve oluşan ürünlerin kütlesi arasındaki ilişki belirlenir. Dördüncüsü, Modern kimyanın temelini oluşturan birçok keşif ve teoriye zemin hazırlamıştır. Kimyasal tepkimelerin moleküler düzeyde anlaşılmasına ve kimya biliminin gelişimine katkıda bulunmuştur. Son olarak da diğer bilim alanlarına etki etmiştir. Özellikle fizik ve mühendislik alanlarında enerjinin korunumu ilkesiyle birleştirilerek yeni keşiflere ve teknolojik gelişmelere yol açmıştır. Düş sesle sırada kütlenin korunumu yasasının tanımlanmasından sonraki süreçte kimya biliminde gerçekleşen keşifler nelermiş diye araştırıyoruz. İşte bu dönemde gerçekleşen bazı önemli keşifler. 1. Elementlerin keşfi. Kütlenin korunumu yasası elementlerin kimyasal tepkimelerde korunduğunu gösterir. Bu prensip bilim insanlarının farklı elementlerin varlığını ve özelliklerini keşfetmesine olanak tanımıştır. İkincisi, kimyasal reaksiyonların mekanizması. Kütlenin korunumu yasası, kimyasal reaksiyonların temelinde yatan prensipleri anlamamıza yardımcı olmuştur ve bu sayede birçok kimyasal reaksiyonun mekanizmasının nasıl gerçekleştiği daha iyi anlaşılmıştır. Üçüncüsü, katalizörlerin keşfi. Kimyasal reaksiyonları hızlandıran veya etkileyen katalizörlerin keşfi, kütlenin korunumu yasası ile uyumlu olarak gerçekleşmiştir. Katalizörlerin etkisi altında reaksiyon hızının nasıl değiştiği ve kimyasal dengeye olan etkileri bu dönemde araştırılmıştır. 4. Termokimya ve termodinamik. Kütlenin korunumu yasası, enerjinin kimyasal reaksiyonlarda nasıl etkilendiğini anlamamıza yardımcı olmuştur. Bu da termokimya ve termodinamiğin gelişimine katkıda bulunmuştur. Kimyasal reaksiyonların ısı değişimleri üzerine yapılan çalışmalar enerjinin korunumu ilkesiyle uyumlu olarak ele alınmıştır. Ve 5. Modern kimyanın oluşumu. Kütlenin korunumu yasası modern kimyanın temelini oluşturan birçok keşif ve teoriye zemin hazırlamıştır. Kimyanın moleküler düzeyde anlaşılmasına ve kimyasal reaksiyonların daha iyi kontrol edilmesine olanak tanınmıştır. Düş sesle artık sona doğru geliyoruz. Bölümün başındaki 3 sorunun cevaplarını yanıtlıyoruz. Ekmek yapımı sırasında hamur kabarması olayı karmaşık bir kimyasal reaksiyon zincirine dayanır. Hamur içerisine eklenen maya veya kabartma tozu gibi maddeler içerisindeki karbondioksit gazını açığa çıkarak hamurun hacmini artmasını sağlar. Bu gaz hamurun içerisindeki hava kabarcıklarını oluşturur ve hamurun kabarmasına neden olur. Ancak hamurun kabarması sırasında açığa çıkan gaz miktarı hamurun içerisindeki malzemelerin kimyasal reaksiyonlarına bağlı olarak değişir. Bu nedenle hamurun kabarması sırasında oluşan gaz miktarı artmasına rağmen hamurun miktarında bir artış gözlenmez. Bu durum kütle korunumu yasasına dayanır ve hamur içerisindeki kimyasal reaksiyonlar sırasında hamurun kütlesi korunur.
İkinci soru. Poşetin içindeki hava patladığında dışarıya çıkar. Bu nedenle poşetin içindeki hava miktarı artar. Ancak poşetin kütlesi değişmez çünkü hava poşetin içinde zaten bulunan bir madde olarak kabul edilir. Poşetin kütlesi içindeki hava moleküllerinin kütlesiyle birlikte hesaplanır. Dolayısıyla içeriye veya dışarıya çıkan hava miktarı poşetin toplam kütlesini etkilemez. Ve son soru. Karbonat ve sirke karıştığında bir kimyasal reaksiyon meydana gelir ve karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu gaz kutunun içinde birikir ve hacmi artar. Bu gazın kutunun ağırlığına etkisi yoktur. Çünkü gazın ağırlığı çok küçüktür ve kutunun toplam ağırlığını değiştirmez. Kütlenin korunumu yasasına göre bir kap içindeki toplam kütlenin kap içindeki maddelerin kütlesinin toplamına eşit olması gerekir. Dolayısıyla kutunun içindeki gaz miktarı artsa bile kutunun ağırlığı değişmez. Düş Ses ile Zihin Yankıları'nda bu hafta kütlenin korunumu yasasının tanımlanmasına doğru yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Kimya biliminde mihenk taşı bir keşif olarak kabul edilen bu yasa başka soruların cevaplarının araştırılmasında ve açıklanmasında büyük katkı sağlamış. Günlük hayatlarımızda gerçekleşen veya karşılaşılan olayların açıklanmasını da barındırıyor. Doğa aslında kendi içerisinde tüm dinamiklerini barındıran ve sorunsuz bir şekilde devam eden süreçlere sahip. Gel gelelim biz müdahale etmeyene kadar. Kütle korunumu yasasının bilim dünyasına katkıları ve özellikle kimyasal reaksiyonların daha iyi anlaşılması sonucunda bunu farklı açıdan kullanıldığını veya kullanılabileceğini tarihte gördük. Bu bilgiyi silah ve patlayıcıların geliştirilmesinde kullandılar. Örneğin atom bombası gibi yıkıcı silahlar nükleer reaksiyonların kontrolsüz salınımıyla kullanılır. İnsanlar olarak bilimi kendi çıkarlarımız, isteklerimiz doğrultusunda kullanabiliyoruz. Bilimin çıkarlar doğrultusunda kullanılabildiğine farklı bir örnek de Yükseköğretim Kurumu'nun çıkardığı akademik teşvik. Akademik teşvik için puanlar toplanıyor ve bu bağlamda ekstra her ay para alınıyor. Kendi hocamı tenzih ederek şunu söyleyebilirim ki sadece akademik teşvik alabilmek adına makale yazan, proje hazırlayan hocalar gördüm. Bilim için değil, teşvik için çalışan akademisyenler gerçekten bilim insanı mı? Bilim, insanların çıkarları doğrultusunda kullanılmaya çalışılsa da yaşadığımız dünyanın anlaşılmasını sağlamaya ve günlük hayatlarımızın birer parçası olmaya devam edecek. Sizlerin düşünceleri neler? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gelecek hafta merakla yola çıkacağımız yeni keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.